Doğu Marmara Kalkınma Ajansı toplantısı dönem başkanı Düzce Valisi Zülkif Dağlı Başkanlığında Topuk Yaylası tesislerinde yapıldı. Toplantı öncesinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürü Barış Yeniçeri ile MARKA Genel Sekreteri Mustafa Çöpoğlu, Vali Zülkif Dağlı'yı makamında ziyaret ettiler. Vali Zülkif Dağlı bir yıl boyunca başkanlık edeceği Doğu Marmara Kalkınma Ajansı Yönetim Kurulu toplantılarının ilkini Topuk'ta yapacaklarını söyleyerek toplantı öncesi Yeniçeri ile görüş alışverişi yapacaklarını belirtti. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürü Barış Yeniçeri ise genel müdürlüğün yeniden yapılanma süreci içinde girdiğini söyleyerek Vali Dağlı'nın ajansla koordineli bir çalışma içinde olduğunu belirtti.
Valim benim ilk ziyaretçilerimdendi. Hayırlı olsunlar. Teşekkür ediyorum. Bir iade ziyaret oluyor bu aynı zamanda kendilerine. Kendilerinde bu ajanslarla çok koordineli, çok destekleyici tavrını biliyoruz, görüyoruz. Bunun da aslında bir teslimidir bu anlamda burada bulunuşumuz. Biz bu önümüzdeki bir yılı ajansları hem daha aktif, daha verimli nasıl kılarızın araştırmasını yapacağız. Çünkü ajanslarımız artık 10. yılını tamamladı. Bir dönüşümü artık bekliyor önümüzdeki yıl. O anlamda hem sayın valilerimiz hem sayın genel sekreterlerimizle yerlerinde, alanda paydaşlarla görüşerek tespitlerde bulunmaya çalışıyoruz. Durumu yerinde anlamaya çalışıyoruz. Bu anlamda da yönetim kuruluna katılacağız. İnşallah bu bizim maksadımız da hasıl olmuş olur. Ve verimli de sonuçları olur bu toplantının. Sayın Genel Sekreterimiz de gelmeden önce bu valimize birkaç yeri de ziyaret etme imkanımız oldu. O anlamda hakikaten Sayın Valim sizlerin de desteğini her fırsatta dile getirdiler. Güzel işler yapılmış. İnşallah bunların sizlerin de desteğiyle bu yeni dönemle de beraber artarak devamını arzuluyoruz. Bu anlamda bu birlikteliğin, bu toplantının da hayırlı olmasını, sonuçlara vesile olmasını diliyorum.